Bu iskanla ilgili insanların kafası karışık. Nedir bu iskan? İsyan eder gibi oldu bu ama. Evin iskanı ne demek hakikaten ya?
İsyan, is, iskan o kadar önemli bir şey ki o binanın projesinin uygun yapılıp yapılmadığını, güvenilir olup olmadığını gösteriyor esasında. Yani şimdi bir arsanız var, arsanız imarlı. Gidiyorsunuz belediyeye bir proje sunuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu arsada şu binayı yapacağım, şu kadar katlı falan filan çizimleri. Buna avan proje deniyor. Bu proje onaylandıktan sonra gidip orayı kepçeyi vurup temeli attıktan sonra gidiyorsunuz, diyorsunuz ki başladım. Adam sana kat irtifak tapusu veriyor. Mesela diyelim orada sekiz tane daire var.
Hı hı.
Şimdi adam başladı yapmaya müteahhit orayı. O sekiz tane daireyi e, sizin için arsa tapulu şeklinde bir kat irtifak tapusu veriyor.
Ön tapu.
Evet. Yani kimin nerede oturduğu belli ama tam olarak bağımsız bölümler oturmamış. Yani herkesin o arsada bir payı var ama net olarak e, sizin elektrik bağlantınız, su bağlantınız, yerleri falan belli değil. Eğer bir binada iskan yoksa ve o binada oturum başlamamasına rağmen hala iskan alınmamışsa o zaman o binada bir problem vardır. O projeye uygun yapılmamış demektir. İleride de bu başa dert olur.
Peki tapu alıyor mu iskan olmadan?
Kat irtifak tapusu alıyor. Mesela şimdi tapuya bakıyorsunuz, tapunun üzerinde arsa işareti var. E, kat mülkiyet yazıyor ya da kat irtifak yazıyor.
Arsa payı mı diyoruz buna?
Yok, arsa payı başka bir şey. Arsa payı değil bu. Burada arsanın bir payının size ait olduğunu, bir payının komşunuza ait olduğunu gösteriyor. Kat irtifak tapusu bu.
Evler görünüyor mu kat irtifak tapusunda?
Var ev ama sizin katınız ve yeri belli değil.
Peki kat irtifak tapusuyla su elektrik aboneliği yapılıyor mu?
Yapılamıyor.
O zaman kullandığımız su ve elektrik inşaat suyu mu elektriği?
Sadece doğalgaz yapılıyor. Bravo. Aynen. Sadece doğalgazı yapabiliyorsunuz ama elektriği ve suyu, yani belediyeye direkt bağlı olanlara elektriği ve suyu da mecbur kalıyorsunuz.
Peki
Ee, şeyle, belediyeden kullanıyorsunuz.
Ayşe, inşaat suyu ve elektriği normal elektrik ve sudan daha mı pahalı?
Tabii ki daha pahalı.
Yani kat irtifakı var ama tapunuz yok.
Aynen.
Daha yüksek elektrik ve su faturası ödüyorsunuz.
İnşaat elektriği ve suyu kullanıyorsunuz. Aynen. yüz ödeyeceğinize üç yüz ödüyorsunuz.
Peki nasıl alınacak tapu ya da iskan?
Tapu, daha doğrusu önce iskanı alması lazım.
Önce iskan alınacak.
Şimdi bitirdi müteahhit orayı. İşte yangın merdiveniydi, işte sığınaydı, asansörüydü, hepsini düzgün yaptı. Gidiyor belediyeye başvuruyor. Ben bu binayı bitirdim. Yapı kullanım izin belgesidir iskanın diğer adı. Yapı kullanım izin belgesi almak için de belediyeden, bölümlerden geliyorlar. İşte asansör için bir grup geliyor. İşte e, sığınak var mı, gerçekten yapıldı mı bakılıyor. Otoparka doğru verdiği projeye uygun mu? Yani tek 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 bina projeye uygun yapılıp yapılmadığı kontrol ediliyor ve Bütün hepsinden sınıftan, sınıftan geçtikten sonra, sınıfı geçtikten sonra ona bu yapıyı kullanabilirsiniz belgesi veriliyor. Siz de o belgeyle birlikte tapu müdürlüğüne müracaat ediyorsunuz ve tapu belgenizi alıyorsunuz. O, evet.
Peki Ayşe, evin iskanı yoksa acaba o binayı yapan müteahhitin ya da o binayı yapan inşaatın, inşaat firmasının kurum ve kuruluşlara borcu olduğu için de iskan alamış, alamamış olabilir mi?
Olabilir. Tabii, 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 tabii.
Vergi borcu olabilir.
Aynen olabilir. Mesela orada inşaatta çalışanlar sigortalıysa o borcu olabilir.
Sigorta borcu olabilir.
Asansörle ilgili paraları yatırmadıysa olabilir. Yani onların da yatırması gereken bazı meblağlar var tabii ki.
Yani kat irtifak tapusuyla sadece ev satın alırken dikkat etmemiz gereken hususlar.
Evet, tabii. Özellikle de o projenin neresinde kaçak var ve size bu nasıl yansıyabilir? Çünkü siz de ileride satmak istediğinizde bakın iskanlıyla kat mülkiyetliyle iskansız kat irtifaklı arasında değer farkı da oluyor.
İskansız evi satın almayacağız.
İskansız binada ev satın alırken onun neden iskansız olduğuna bakmak lazım. Yani neden projede onay verilmemiş? Bu size ileride nasıl bir dert açabilir, nasıl bir problem açabilir? Bir, siz burayı ileride satmak istediğinizde mutlaka bu da sizin satış değerinizi etkileyecektir. Satış fiyatınızı. O yüzden iskanlı olmasını tercih edin.
İskan olursa isyan etmezsin Ayşe.
<laughs> İskanda isyan etmezsin. Aynen öyle.
Hayırlı işler Ayşe.
<laughs> Bol kazançlar diliyorum.